Merhaba arkadaşlar, Çınar Koleji YouTube sayfasından bizi izleyen tüm öğrenci arkadaşlarımıza, tüm dostlarımıza selamlarımızı göndererek bugünkü programımıza başlıyoruz. Bugün iki tane çok önemli konuğum var. Ee, özellikle bir tanesini çok yakından tanıyorsunuz. Bir tanesi benim çok sevgili arkadaşım Kirli. Kirli merhaba, hoş geldin.
Merhaba Burak abi.
Nasılsın, iyi misin Kirli?
Oo, pislik içindeyim.
Öyle olur mu ya? Temizlik çok önemli değil mi?
Ay!
Ha değil mi? Sana temiz <laughs> sana temiz demiyor.
Deme ay! Da!
Tamam tamam demeyeceğim.
Deme deme onları bak Burak abi, burada misafirimiz de var.
Tamam tamam.
Ondan sonra onun önünde seni art ısırırım vallahi.
Tamam doğru. Tamam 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 demeyeceğiz demeyeceğiz.
Tamam.
Tekrardan hoş geldin Kirli.
Tamam.
Kirli'nin hemen yanında da bizim e, okulumuzun çok değerli öğrencisi Eflin Ece var. Hoş geldin Eflin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok sağ olasın. Seni gördüğüme çok sevindim. Eflin, Çınar Koleji'nde kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Altıncı sınıfa gidiyorum. altı A'ya.
A- altı A sınıfına gidiyorsun.
Aa.
Evet.
Tamam.
Ne oldu?
Şaşırdım da benim şaşırma sesimin onun okuduğu şube aynıymış abi.
Ne? <laughs> Eflin, çok güzel bir ismin var. İsminin anlamı ne?
Cennete açılan kapı demek.
Harika bir ismin varmış.
Aa.
Peki sana bu ismi kim koymuş?
Burak abi.
Teyzem koymuş.
Peki Eflin, e, ilk olarak sana şu soruyu sormak istiyorum. Müzikle aran nasıl?
Benim müzikle aram e, iyi aslında. Yani çok seviyorum müziği. Severek de çalıyorum. Zaten çok dinlendiriyor beni derslerimden kalktıktan sonra falan da. İyi.
Peki ben ders dinlerken de müzik dinliyordum. Sen ders yaparken de müzik dinliyor musun?
Evet, bazen.
Ha, hangi müzikleri dinliyorsun?
Her şeyi.
Yok, şöyle soralım. Hangi tarz müzikleri dinliyorsun?
Ha, olur.
Ee, daha çok yabancı müzikleri dinliyorum.
Öyle mi?
Evet. Yabancılı, yabancı müziği daha çok seviyorum diyeyim.
Daha çok seviyorsun. Peki e, ne oldu da müz- müziğe başladın, müziğe merakın olduğunu anladın? Yani bir şey olması gerekir ki ha benim müziğe merakım varmış. O ne oldu? Bize biraz anlatır mısın?
Ee, öncelikle zaten bu Çınar Koleji'de e, öğrendim müziğe yeteneğim olduğunu.
Daha öncesinden farkında değil miydin?
Ya nasıl olsun abi, öğretmen mi o?
Yok, daha öncesinden
Rüyasında aksakallı biri de gelip ona sen müzik yapmalısın falan mı diyecek diye bekliyorum. Burada yetenekli, bilgili öğretmenlerimiz var. Onlar yönlendiriyordur.
Ya bir susar mısın? Ona sordum, Eflin'e sordum. O cevabını veriyor.
Susarsam su içerim Burak abi.
Of, Evet Eflin, sordum sana soruyu.
Ee, burada da zaten müzik öğretmenlerim sayesinde e, benim müziğe e, yeteneğim olduğunu söylediler. Ben de böylece e, piyanoya başladım. Bu şekilde.
Peki ben de sana onu soracaktım. Enstrüman çalıyor musun? Piyano dedin. Sadece piyano mu çalıyorsun?
Evet, şu anlık sadece piyano çalıyorum.
Yani mesela e, piyanoya mı merak saldın? Örnek veriyorum işte perküsyon aletine, bağlamaya falan merakın yok. Sadece piyanoya merakın var.
Ee, ben zaten e, piyano piyanoyu yani çok seviyordum. Çalınmasını, o tuşlarını falan benim çok dikkatimi çekiyordu tuşları.
Hı hı.
Ee, bu da o yüzden zaten piyano benim için bir öncelik olarak geldi. Ee, daha sonra öğretmenlerim de beni piyanoya daha çok yönlendirdi. Ailemin desteğiyle piyanoya çalmaya başladım.
Piyano çalmak çok zor deniyor. Ee, beynin sağ lobuyla sol lobuyla ilgili bir bilgi varmış ama ben çok emin değilim. Beni biraz aydınlatır mısın?
Ee, evet, e, aynı anda iki elimizde çaldığımız için hem sağ lobunu, beynimizin hem de sağ lobunu kullanıyoruz, sol lobunu kullanıyoruz.
Hı hı.
Ee, böylece e, beynimizin iki lobunu da ayrı ayrı kullanabilme yeteneğine sahip oluyoruz. E, o yüzden biraz zor ama e, şimdi yıllar geçtiğinde tabii ki daha da basitleşiyor ve kolay olmaya başlıyor.
Abi ben beynimin iki lobunu da kullanıyorum.
Öyle mi?
Hem de otururken. Hı hı.
Otururken zor olmuyor mu?
Yo, düşünüyorum ya.
Ha.
Sağdan alıp sola gönderiyorum. Sağdan alıp sola gönderiyorum. Bu sayede yosun tutmuyor. Hı hı.
İyi, iyi, iyi.
Ben bu sayede klarnet değil ama zurna çalabiliyorum. Çalayım mı?
Çal.
Çaldım.
Peki sana bir şey diyeyim mi?
Evet.
Ee, Eflin'den e, hazır piyanosu da önünde şöyle bir eser dinlemeye ne dersin?
Hı hı. Çok eserse üşürüz ama.
Yok öyle değil yani, bir böyle bir parça dinlemeye ne dersin?
Ha.
Ee, bizi izleyen Çınar Koleji YouTube sayfası öğrencileri ve değerli misafirlerimiz, şu anda bizim altı A sınıfına giden Eflin bizlere güzel bir hediyede bulunacak. Acaba bize Eflin ne hediye edecek?
Bence beraber bir şey söyleyelim.
Beraber? Yok, ilk önce o çalsın sonra beraber.
Kısa küçük bir şey.
E peki sen bilirsin.
Ben hemen aradan çıkartayım, o sonra çalsın, onu dinleyelim.
Peki sen bilirsin.
Tamam.
Tamam.
Eflin.
Efendim, İyiyim.
Ne haber? Ya hep seninle o konuştu, ben de senin konuşmanı engeldi, gördün mü?
Evet, evet.
Bunlar hep ünlü tripler. Boş ver. Biz seninle beraber herkesin yediden yetmişe herkesin bildiği bir şarkının küçük bir bölümünü seslendirelim mi?
Tamam.
Gel kulağını söyleyeyim.
Söyle.
Fıs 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 fıs. Tamam mı?
Tamam.
Hadi o zaman söyleyelim. Başla.
Hadi.
Dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizde Gübreleri eşerken.
<laughs> Şarkın çok güzelmiş, bayıldım. Şimdi dilersen altı A sınıfı öğrencimiz ve müzik konusunda kendisinden çok şeyler beklediğimiz, müzik kulağının çok geliştiğine inandığımız Eflin'in o güzel hediyesini hep beraber dinleyelim.
Tamam ama önce bir şey soracağım. Eflin, nasıl söyledim?
Efendim? Çok güzel söyledin.
Çok teşekkür ederim. Çünkü bu abi hiç benim iyi yaptığım şeylerle ilgili iyi konuşmuyor da insanlardan duymak hoşuma gidiyor. Sen de çok güzel bir kızsın bana söyle diye duymak istedim.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ah ah.
Tebrik ederiz. Harika çaldı. Çok güzeldi.
Teşekkürler.
Eflin, bu arada müzik derslerinin, müzik öğretmenlerinin sana katkıda bulunduğuna inanıyor musun? Bu soruya nasıl cevap vermek istersin?
Ee, şöyle diyeyim, zaten ben piyano çalmaya ilk burada başladım. Müzik öğretmenlerim sayesinde e, ilk bilgilerimi, ilk öğrendiğim bilgileri burada aldım. O yüzden e, bu da zaten bana piyanoyu, müziği daha çok sevdirdi. O yüzden çok teşekkür ederim müzik öğretmenlerime. E, sonradan daha da ilerledim müziği sevmeye başladıkça. Şu anda müzik öğretmenlerim sayesinde bu noktaya kadar geldim.
Harika. Mutlu musun? Biz zaten bunu istiyoruz.
Evet, çok.
Yani derslerinde zaten başarılısın. Bir de mutlu olmanı. Son sorum sana. Müzikte bir hedefin var mı? Müzikte bir amacın var mı?
Şöyle diyeyim, e, kendi edindiğim meslekle birlikte bir de ben piyanist olmayı çok istiyorum.
Vay be.
E, zaten küçüklükten beri bir enstrüman çalıp böyle Türkiye çapında, dünya çapında güzel bir e, müzik müzik hakkında çok bilgi sahibi olan biri olmak benim çok büyük hedeflerimden birisiydi. E, yani piyanist olmayı çok istiyorum büyüyünce.
Oh.
İnşallah hedeflerine, inşallah hayallerine Ulaşırsın. Şimdi e, Eflin'in yanına bir de biz müzik öğretmenimizi davet etmek istiyoruz. Değerli izleyenlerimiz, kıymetli konuklarımız, şimdi Eflin'in müzik öğretmeni Hüseyin Hocam'ı Eflin'in hemen yanına almak istiyorum. Çünkü Hüseyin Hocam'a merak ettiğim bir soru var. O soruyu sormak istiyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Sağ olun, siz nasılsınız?
Nasılsınız hocam, iyi misiniz? Sağ olun hocam, teşekkür ederiz.
Öğretmenim, canım benim, canım benim. Seni çok severdim de sen beni sevmeyecek gibi duruyorsun öğretmenim.
Yok yok, seni çok sevdik.
He, o zaman tamam. O zaman söyleyeyim. Öğretmenim, canım benim, canım benim. Seni ben pek çok pek çok severim. Neden biliyor musun? Çünkü müzik, sanat ruhun gıdasıdır. Karnımızı doyuruyoruz ama ruhumuzu sizlerin yetiştirdiği öğrenciler sayesinde doyuruyoruz. Çok
Teşekkür
Oo,
teşekkürler öğretmenim.
ederiz. Teşekkür ederiz.
çok güzel mesaj verdi. Hocam şeyi çok merak ediyorum ben.
Buyurun.
Bir öğrencinin müziğe yatkınlığını, bir öğrencinin müzik kulağının olup olmadığını nasıl anlıyorsunuz? Bunu çok merak ediyorum.
Kulağına bakarak.
Şimdi biz Çınar Koleji olarak ilk önce e, çocukların e, küçük yaştaki müzik ve ilgi ve alakalarını tespit etmek için birinci sınıftayken çocukları gözlemliyoruz. Birinci sınıfın sonunda e, B G D dediğimiz e, bireysel gelişim dersleri.
O ne hocam B G'de?
E, burada e, artık ikinci sınıfa geçtiklerinde e, müzik kulakları dediğimiz küçük testlerimiz oluyor bizim. E, genellikle işte müzik konservatuar girişlerinde, sanat lisesi girişlerinde kullanılır. Biz bunları çocuklara daha ilkokuldayken kullanıyoruz. Oradan müzik kulaklarını, dikkatlerini, konsantrasyon, fiziki yapıları, işte enstrümanı çalabilecek mi? Ona göre bir değerlendirme yapıyoruz diğer öğretmen arkadaşlarımızla, müzik öğretmeni arkadaşlarımızla. Daha sonra bir karar e, doğrultusunda çocukları ikinci sınıftan itibaren branşlaştırarak e, gitar, keman, piyano gibi dallarda eğitim vererek daha e, toplu sınıftan ziyade daha bireysele hitap ederek derslerimize tabii ki e, yeteneğini gördüğümüz çocuklarda geliştiriyoruz. Tabii bu e, eğitim süreci ikinci sınıftan yedinci sınıfa kadar e, durmadan devam eden bir süreç olduğu gibi böyle Eflin gibi öğrencilerimiz de çalıştığı, çalışkanlığını bize gösterdiği sürece gayet iyi sonuçlar alıyoruz bireysel gelişim derslerinde.
Eflin'i böyle mi keşfettiniz hocam?
Tabii ki. Yani bu önemli. E, gerçekten zamanında tespit çok önemli. E, bunun için de biz e, ikinci sınıfı çok uygun görüyoruz müziğe başlama yaşı olarak. Özellikle enstrümana müzik derken. E, o sayede çocuklar genellikle bizi yanıltmıyorlar ve o doğrultuda ilerlemelerini gösteriyorlar.
Peki hocam, çok teşekkürler. Size iyi dersler diliyorum.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Eflin çok teşekkürler. Tanıştığıma çok sevindim.
Ben teşekkür ederim.
Bırak.
Arada sırada bizi yalnız bırakma, mutlaka buraya gel.
Tamam.
Do, re, mi, fa, sol, la, si. Hadi go.
Çınar Koleji YouTube sayfasından bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.